Hep sen mi ağladın? Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere
Çalan dünyada.
Yürüyüşte her akşam bu ekip bağlamalarıyla, gece kamp sohbetleriyle ateşin başında tüm Türkiye için plastik terörüne dur demek için yürüyecek. Sizleri de bekliyoruz. Bizimle lütfen birlikte yürüyün.
Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.